Vezkür fil kitabi İdris. Kitapta İdris'ten de bahset. İdris'i de anlat. İnnehu kâne sıddikan nebiyya. O çok sadık bir nebi idi, peygamberdi. Ve rafa'nâhu mekânen aliyya. Biz onu âli bir mekana yücelttik buyuruyor Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri. İşte bu ayetin tefsirinde Ruhul Beyan müellif İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki o âli mekan, makam cennettir. İdris Aleyhisselam cennettedir diyor. Allah oraya yükseltmiştir diyor. Ve oraya nasıl yükseltildiğini de ne yapıyor? Ruhul Beyan tefsirinde anlatıyor. Ve İdris Aleyhisselam'a bakıyoruz. Yani pek çok ilk, ilkleri onda görüyoruz. Mesela efendim İdris Aleyhisselam deyince aklına ne geliyor? Terzilik geliyor. Terzilerin piri İdris Aleyhisselam. İlk defa elbise diken zat o. İlk defa o dikmiş mübarek. Ondan önce insanlar ne yapıyormuşlar? Postlara bürünüyorlar. Dağdan, bayırdan, ormandan efendim vahşi hayvanları avlıyorlar. Onların postlarına bürünüyorlar. Gene de çıplak gezmiyorlar ha. Ya öyle bir zamana geldik. Tekstil fabrikaları dolu. He, milyonlarca metre kumaş üretiliyor ama etekler bir karış. Gardıroplar tıka basa dolu ama insanlar dekolte giyiyorlar. Herhalde o günün insanları bugünü görseler şaşırır kalırlar yani. Çünkü açık gezmemek için adamlar canlı tehlikeye atıyorlar. Ne yapıyorlar? Avlanıyorlar ve efendim o postları giyiniyorlar. İşte İdris Aleyhisselam ne yapıyor? İlk defa dikişi yapan, elbise diken İdris Aleyhisselam. Ve ne yaptı? İşte cübbe dikti, fistan dikti, gömlek dikti, efendime söyleyeyim. Ve insanlar ondan sonra ne yapmaya başladılar? Elbise giymeye başladılar. Gömlek, don giymeye başladılar. İdris Aleyhisselam demek ilk terzi. Ha, ilk silahı icat eden de o. Düşmanları var ya. Yani sen anlatıyorsun, tebliğ davet yapıyorsun. E, dolayısıyla şimdi bunlar da ne yapıyor? Ateşe tapıyor. Ateşperest. Ve ne yapıyorlar? İdris Aleyhisselam'a savaş açıyorlar. İdris Aleyhisselam'ı ve ta- taraftarlarını efendim e, onlara zulmetmek, onlara baskı yapmak ve onları öldürmek istiyorlar. E, bunun üzerine İdris Aleyhisselam da ne yaptı? Tabii ki nefsi müdafaa yapmak lazım. Adam saldırıyor, kendini, çoluğunu, çocuğunu, namusunu, ırzını, mukaddesatını, vatanını e, koruman lazım. Ve ne yaptı? İlk silahı icat eden de İdris Aleyhisselam. Yani silahı icat etti derken aklına top, tüfek, tank gelmesin yani. O günün şartlarında daha ilk böyle bir şey icat ediliyor. Mesela ok, mesela mızrak.
Gibi. Efendim e, silahı da icat eden yine İdris Aleyhisselam. Ve tabi bakıyoruz yine ilk defa hesap ilmini bulan İdris Aleyhisselam olduğu rivayet edilir. Ölçüyü, tartıyı icat eden he, hep efendim e, İdris Aleyhisselam. Yani bu kadar meselelerle uğraşıyor, icatlarla meşgul oluyor, tebliğ davetle de meşgul oluyor ama bu arada ne yapıyor? İbadetten de geri kalmıyor. Allah'a o kadar çok ibadet ediyor ki, he, sabahlara kadar ibadet ediyor. Sabahlara kadar kendisine indirilen efendim sahifeleri, yani Allah'ın kitabı tabii otuz suhuf o zaman ne yapıyor? E, onu okuyor ve bütün insanların ibadetinden de fazla insan, ibadet yapıyor. E tabii o gün zaten fazla insan yok. E, insanların hepsi de iman etmiş değil. Ve tabii efendim İdris Aleyhisselam'ın ibadeti ha, bütün insanlardan da fazla. Şimdi ibadet yaptığın zaman ne oluyor? İleyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelu salihu yerfa'u. Güzel kelimeler ona, Mevla'ya yükselir. Onu da salih amel yükseltiyor. Aslında herkesin zikri yükselir. Bak Mevla öyle buyurmuş. Dolayısıyla herkesin zikri yükselir. Ne kadar çok zikredersek, evet, o yükselen efendim zikirleri, yani alemi meleküt ne yapıyor? Duyuyor. Tanıyor. Zikrin ne kadar çok olursa, ibadetin ne kadar çok olursa, he, ağzı zikirli, ağzı dualı bir adam olursan hep yükseliyor. Melekler senin sesini ne yapıyorlar? Tanıyorlar. İdris Aleyhisselam o kadar ağzı zikirli, dualı ki hep yükseliyor. Ya melaike-i kiram, melekler bakıyorlar. Efendim, toplu zikirler yükseliyor. En çok kim? İdris Aleyhisselam. Ve bu sefer bunun yaptığı zikirler, ibadetler, taatler, melekler adeta İdris Aleyhisselam'a hayran oldular. Ona adeta aşık oldular. O kadar ki efendim içlerinden Azrail Aleyhisselam ölüm meleği onunla arkadaş olmak istedi. Dedi ki ya Rabbi bana müsaade eder misin? Onunla efendim arkadaş olayım. Mevla da izin verdi. Tabi dostlukları ilerleyince kendini tanıttı. Efendim sonradan da dedi ki şayet benden bir dileğin varsa eğer ben de yapabileceksem efendim yerine getireyim dedi. Yani düşün, ölüm meleği seninle arkadaş olsa sana da diyor ki ne istiyorsan söyle, yapabilirsem yapayım. Ne deriz acaba biz? He? Hazır ölüm meleği belki de dersin ki şöyle birkaç bin sene kadar canımı almasan.
Yaşayayım yani, dünyaya da doyayım, ibadet, taat, cenneti de efendim amellerimizi dolduralım, abad edelim. Tabii kendimize göre bir takım bahaneler. Mesele ne? Yani biraz uzun yaşayalım. Yani mantıken hani insan böyle bir şey isteyebilir mesela. Ama İdris Aleyhisselam ne diyor? Benden ne istiyorsun deyince dedi ki ben dedi ölümü çok merak ediyorum dedi. Benim ruhumu kabzet dedi. Hemen ruhumu al. Ey Allah'ın peygamberi sen ne diyorsun? Ben ona kadir değilim. Daha ömrün gelmemiş, vaktin gelmemiş. Ben nasıl alırım? Ya sen al, vaktim gelmediyse Allah tekrar dedi, ruhumu geri verir yani, canımı verir. Dedi ki ben ona muktedir değilim. Allah müsaade ederse, izin verirse ancak olur. İdris Aleyhisselam da namaz kıldı, Allah'a dua etti. Mevla da müsaade etti. Ezelde takdir olunan işler zuhur edecek ya. Ve ruhunu kabzetti. Allah tekrar iade etti. Nasıl bulduğunu sordu ölümü. Dedi ki anlatılandan daha da zor buldum dedi. Yine bunlar dostluklar devam ederken bir şey daha istem istiyorum senden. Ne istiyorsun? Dedi bu cehennemi bir görmek istiyorum. Bana bir cehennemi gezdirebilir misin? Ey Allah'ın peygamberi öyle şeyler istiyorsun ki beni aşan meseleler bunlar. Yine İdris Aleyhisselam, uzatmayalım. Namaz kıldı, dua etti, Allah müsaade etti ve İdris Aleyhisselam efendim e, ölüm meleğiyle beraber işte e, cehennem e, görevlisi Malik ile beraber efendim o cehennemi gezdiler. O e, cehennemin tabakalarını, o efendime söyleyeyim namaz kılmayanlar, inkar edenler, o münafıklar hepsinin durumunu, halini, ahvalini efendim gezdirdi. Ve İdris Aleyhisselam cehennemden Allah'a sığındı. Biz de sığınıyoruz ya Rabbi. Cehenneme uğramadan, kokusunu bile duymadan direkt cennete gidenlerden eyle ya Rabbi. Ve bunun için şu dünya hayatında nasıl amel etmemiz gerekiyorsa, nasıl davranmamız gerekiyorsa onu da bizlere becert ya Rabbi. Neyse daha sonra yine efendim İdris Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam'dan bir istekte daha bulundu. Ya dedi seninle ce- efendim cehennemi gezdik ama cenneti gezmedik. Yani kötülerin efendim gideceği o e, korkunç adresi görüp de iyilerin gideceği adresi görmemek olur mu? Kabilinden dedi ki orayı da bana bir gezdir. Yine İdris Aleyhisselam dua etti. Mevla müsaade etti. İdris Aleyhisselam, Azrail Aleyhisselam ve cennet bekçisi Rıdvan'la birlikte efendim cenneti gezdiler. Efendim onun güzelliklerini, nimetlerini gezdiler ve bunun üzerine Rıdvan da dedi ki artık vakit tamam dedi. Azrail Aleyhisselam da evet dedi, çıkalım dedi. Ama İdris Aleyhisselam dedi ki ben dedi çıkmak istemiyorum. Yani buradan çıkılır mı?
Nasıl olur? Daha önümüzde bir takım efendim süreçler var. Ölüm var. Kullu nefsin zâikatül mevt. Her nefis ölümü tadacak. İdris Aleyhisselam dedi ki ben tattım. Ben ölümü tatmadım mı? Sor dedi ölüm meleğine. Ve in minkum illâ vâriduhâ kâne alâ rabbike hatmen makdiyya. Sizden hiçbir kimse yok, mutlaka oraya, cehenneme uğrayacak. Allah'ın bu kesin vaadi. İdris Aleyhisselam dedi ki e ben oraya da uğradım. Sor dedi. Ölüm meleğiyle beraber cehennemi de gezdik. Ha cennete gelince Mevlana buyurdu. Ve mâ hum minhâ bimuhracîn buyurdu ve onlar oradan cennetten ne olmayacak? Çıkarılmayacak. E şimdi Allah böyle buyuruyor. Siz diyorsunuz ki çık. Dedi ki çıkmıyorum. Ne yapacak melekler? Mevla'dan haber geldi. Efendim emrimle girdi, iznimle kalsın. Dilediği yerde gezsin, dilediği şekilde istifade etsin. İdris Nebi hulle biçer, diker Allah deyu deyu. Rabbim onun diktiği libaslardan cennette bizlere de giymek nasip eylesin inşallah.